Adım İsmail Sezgin. Yaklaşık 40 senedir Ümraniye'deyim ve burada esnafım. Doğma büyüme Ümraniyeliyim. Memleketim Sivaslıyım. Burada hırdavat ve nalbur işiyle ve anahtar ve çilingir işiyle uğraşıyorum. Annemi babamı soracaksanız annem babam da yine keza buralı. Doğma büyüme buralıyız yani. Esnaflığa başlama sürecim, şimdi bu nalbur, Sezgin Yapı Hırdavat yaklaşık bir 40 senedir var burada Ümraniye'de. Babamgil esnaflık yapıyorlardı burada. Biz babadan oğula geçme oldu burası. Babam artık işte yaşı belli bir yaşa geldikten sonra daha bu işi yapamadı. Süre zarfında yeri biz, emaneti biz teslim aldık onlardan diyebilirim. Sattığımız ürünlerde ekseri hırdavat ağırlıklı biz burada çalışıyoruz. Yapı malzemeleri satıyoruz. İşte izolasyon malzemeleri satıyoruz. Ama ağırlık olarak biz de hırdavat ürünleri satıyoruz biz burada. Ek olarak da işte anahtar, çilingir işi 7/24 hizmet veriyoruz burada. Ümraniye'de yaşamaktan çok çok mutluyum. Ümraniye'yi seviyorum yani. Doğma büyüme Ümraniyeli olarak ve koyu bir Ümraniye taraftarı olarak Ümraniye'yi çok seviyorum. Gençlere şimdi mesleki olarak mesela gençlerin ben tabii okusunlar her zaman. Okumak her zaman güzel bir şeydir. Ama ellerinde bir mesleği olsun yani. Yarın bir gün yapabilecekleri bir işi, gücü veya bir mesleği olmasını isterim yani. Örnek veriyorum mesela ben 40 yaşındayım. Anahtar çilingir işine mesela heves ettim. Hobi olarak başladım ben bu işe. Sonradan bunu meslek haline getirdim. O şekilde mesela devam ettim. Yani bir takım yani olmaz diye bir şey yoktur. Her iş olabilir, yapılabilir. Ama tabii bir süreçte biraz sıkıntı çekebilir bir insan. Ki yani o işi kavrayana kadar öyle bir şeyler olabilir. Ama ben gençlere buradan bir tavsiyem, her zaman elinize bir işiniz, her zaman elinize bir bileziğiniz olsun. Mesleki bir eğitim alın ve meslek sahibi olun derim yani.
Buradan Sayın İsmet Yıldırım'a, belediye başkanımıza buradan saygı ve sevgilerimi yolluyorum. Yani bu şeyin, bu projenin olması gayet beni mutlu etti. Yani Ümraniyeli olarak beni çok mutlu etti böyle bir şeyin olması. Daha önce çünkü böyle bir şey görmemiştim. İlk defa gördüm. Yani gayet memnun oldum. Yani hem Ümraniye'miz için iyi oluyor hem de esnaflarımız için oluyor. Hani esnaf olarak biraz daha bir adım daha öne çıkmış oluruz diye düşünüyorum yani.